Bir bülbül şakıması bu sevda, bir kumru nakaratı. Damın saçağında serçe yuvası, ceylanın gözü, maralın nazı, güvercin taklası, tavşan yavrusu, oğlak sekmesi, kuzu kokusu gibi sevdam. Bir rahmet sağanağı bu sevda. Ramazan bereketi, Kadir gecesi, bayram sevinci, asker tezkeresi, ayaz gecede yorgan döşek, çöl ortasında gölgelik, çatlak dudaklara su gibi sevdam. Bir renk cümbüşü bu sevda. Her tonunda bin gökkuşağı. Yeşilinde ergen hayaller, morunda cennet düşleri, alında gelin nazında edep, mavisinde kardeşlik dokusu gibi sevdam. Bir Anadolu bahçesi bu sevda. Gül yaprağında çiğ damlası, meltem esintisi göl kıyısı, iğdeye dolanan sarmaşık, dağın eteğinde gelincik tarlası, gece yarısında nergis kokusu gibi sevdam. Bir ömürlük emek bu sevda. Anacığımın nasırlı ayası, babamın ekmek dağarcığı, ağabeyimin alın teri, buğday harmanında çay sefası, ırgatlığımın öğlen uykusu gibi sevdam. Bir yaman yakarış bu sevda. Dervişin tesbih tanesi, abidin alnında secde izi, alimin rahlesinde kitap, sofinin pişmanlık ahı, hatme duasının coşkusu gibi sevdam.